Eurodays ekranlarından herkese merhaba. Herkesin merakla beklediği ünlü Sessiz Çığlık filminin çekimleri az önce bitti. Şimdi canlı yayına bağlanıyoruz ve yönetmen Yaşar Kutlubay'la son durumu konuşuyoruz. Sayın Kutlubay merhaba, nasılsınız?
E, merhabalar, iyi akşamlar. Sizler nasılsınız?
E, arka planda görüyorum e, ben sizi şu anda neredesiniz?
Apollon Tapınağı'ndayız biz burada. E, Sessiz Çığlık filminin finalini çekiyor, çekeceğiz burada. Çekiyoruz daha doğrusu. Buradaki bu fi- e, finali çekip filmi de bitiriyoruz. Artık e, son sahnedeyiz. Final sahnesindeyiz.
Bu e, filmin uluslararası film festivallerinde gösterilme ihtimali var değil mi?
Vallahi e, neden olmasın? E, zaten öyle bir şeyler e, düşünüyoruz. Öyle bir düşüncemiz de var.
E, Gaye Hanım'ı tekrar alabilir miyiz filmin başrol oyuncusu?
Tabii Gaye Hanım ve Nurtek e, diğer başrol oyuncusu şu anda yan yanalar zaten.
Evet.
Ben işte birden çevirdim kamerayı.
E, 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 Gaye Hanım merhabalar. Bu e, filmden sonra bu filmde ölüyorsunuz herhalde bu sahnede.
Evet ölüyorum maalesef.
E, niye ölüyorsunuz? Sizi kim öldürüyor?
Ee, Serkan Bey üstüme atlıyor. Üstüme atlayınca bıçak kalbime saplanıp ölüyorum.
E, peki bu filmde iyiler mi kazanıyor, kötüler mi kazanıyor? Verdiğiniz mesaj nedir?
İyiler kazanıyor.
Siz kötü roldesiniz. Başrol oyuncumuz e, ne durumda? Siz ne yapıyorsunuz o sırada?
Merhabalar efendim. Buradan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Eurochance çalışanlarına ve Almanya'da tüm izleyicilerimize kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar.
Siz e, Gaye Hanım filmde öldüğünde
Evet, filmde bir karakter ben oynuyorum. Ee, intikam peşinde karısı ve çocuğu öldürülen bir adam oynuyorum. Filmin sonuna kadar ben intikam almak koşu, koşuyorum. Peşimden de polisler beni takip ediyor. Filmin sonu sürpriz vermeyeyim. Ee, Gaye Hanım e, cinayetler işleyen kişi malum.
tamam.
E, kendini öldürmek istiyor. Çift ruhlu bir hanım oynuyor.
Şizofren mi oynuyor?
Gündüz başka gece başka. Özellikle bayanları öldürüyor. İşi, işi bu. Ve finalde artık bu cinayetler bitsin istiyor. Kendi kendini öldüreceği zaman polis olarak da Serkan Bey atlıyor üzerine ve ölüyor. Biz de artık malum e, intikam alınmış oluyor. E, böylece konu gelişiyor yani.
Peki yeni e,
Son buluyor. Kötüler cezasını çekiyor, iyiler de yoluna devam ediyor.
peki bu filmden sonra yeni bir film daha var. Orada da oynayacak mı bu ekip yoksa farklı bir ekip mi kullanacaksınız?
Bilmiyorum Serkan Bey'e bağlı ama benim kendi dört tane zaten film projem var. Ee, inşallah önümüzdeki bu yazda. Ama bundan sonraki filmlerden olur muyum olmaz mıyım? Serkan Bey bilir.
Se-
Ee, sorun yok.
Serkan Bey sinema e, e, film setlerine geri dönmeyi düşünüyor musunuz bu filmden sonra diğer filmlerde oynasanız seyirci sizi çok istiyor.
Bu filmden, bunda da dediği daha önce de dediğim gibi gayeye inat olsun diye oynuyorum ben. Ben sinemayı bıraktım. Ee, Nuri, beni e, bayrağı Nuri Tek'e teslim ettim. Nuri Tek oynuyor artık filmlerde. Nekrominyon'da da Nuri Tek'e bir rol var. Hmm, Yalnız o iyi adam, dramatik adam rollerine alışkın ama Nekrominyon'da kötü adam oynatacağım ona. Kötü adam olacak.
Çok güzel.
Yani orada e, kendisi dünyayı e, ele geçirmek için Nekrominyon kitabını ele geçirip dünyaya hakim olmak isteyen bir kafası kırık profesör oldu.
Çok ilginç. Zaten e, kurgu, bilim kurgu filmleri çok beğeniliyor öyle değil mi Türkiye'de?
Evet yani e, bu meşhur e, şeydir. E, Zaten bir milattan sonra 1300'lü yıllarda kaybolan insan derisinden yapılmış, insan kanından yazılmış bir kitap var. Nekrominyon, Ölüler kitabı. Bu kitapla tüm doğaüstü varlıklara hükmedebiliyorsunuz. Ve cehennemin kapılarını açıp e, oradan e, çok güçlü bir iblisi getirip onun gücünü kullanarak dünyayı ele, ele geçirmek isteyen bir profesör oynayacak zaten kendisi. Nekrominyon böyle bir kitap. Ee, yani ben uydurmadım. Var olan bir kitap bu. Çekeceğiz.
Çok heyecanlı. Seyirciler e, heyecanla bekliyor bu çekeceğiniz filmi. Çok teşekkür ediyoruz size. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Nekrominyon'un e, işte e, Gaye Çelebi var. E, İblisi, dişi iblis Kituba'yı e, Gaye oynuyor. Üç tane kız var. Ecem, Zehra, Pelin. Orada Pelin'i Fatma oynuyor. Gel Fatma sen de. Seni de tanısın izleyiciler.
Evet.
Pelin'i Fatma oynuyor.
Fatma merhabalar. Bu korku filminde oynuyorsunuz herhalde değil mi?
Merhabalar.
Korku filminde. Şeytanı mı oynuyorsunuz?
Efendim? <laughs> Yok, şeytan oynamıyorum. Yine kurban oynuyorum ben.
Şey, kurban, hep kurban. Onun hayatı kurban olmakla geçiyor.
Kurbanım ben. Bütün hayatım kurbanla geçecek herhalde.
Benim elimden.
Evet, masum bir kurbanım ben.
Ee, e, yönetmen sizi hep böyle masum roller veriyor.
Heyecanlı bir, ben de heyecan.
Böyle kötü roller istemiyor musunuz?
Bilemiyorum, yapabilirim herhalde. Hiç denemedik ama.
Ölüm sahnesi çok güzel olacak ee, Fatma'nın. Öyle bir suda haşlanıyor ki derisi e, yok olup e, kemikler ortadan ortaya çıkacak kadar kaynar bir suda haşlanarak ölüyor kendisi.
Çok muhteşem dijital efektler var anladığım kadarıyla değil mi?
Ee, Ben zaten e, bu filmlerde çekeceğim, arka arkaya çekeceğim 5 film daha var. Bunların da alayında bu film dahil e, Hollywood teknolojisini kullanıyoruz. Hollywood e, görsel efektlerini kullanıyoruz. Öyle bir teknoloji ki ister, bu setlere metlere de aslında gerek yok. Bir cep telefonuyla bile çekim yapsanız bir sinema filmine çevirebileceğiniz teknoloji var şu anda. O e, teknolojiyi kullanarak görsel efektler, Hollywood tarzı görsel efektler. Zaten e, görsel efekt uzmanımız da Hollywood'da yetişmiş bir insan. E, onun da e, kadı Van Helsing filminin görsel efektlerinde falan çalışmış bir insan.
Doğru.
E, onun da katkılarıyla biz burada bütün filmlerimizde Hollywood tarzı efektleri kullanacağız.
İnanılmaz bir şey değil mi? iPhone 13'ün e, film full film frame özelliği varmış 8K değil mi?
Evet, aynen.
Muhteşem. Sinemanın bu kadar küçüldüğünü düşünebiliyor musunuz?
Aynen.
Siz tabii eski sistemden geldiniz. E, dijital Betacam'lardan.
Yani 35 milimetre kameralar, 16 milimetre kameralar, oralardan işte U-matiklere, U-matiklerden Betacam'lara, Betacam'lardan Full HD'lere, şimdi 4K'lara uzanan bir olay ama aslında teknoloji öyle bir teknoloji oldu ki aslında bunların hiçbirine de gerek kalmadı. Yani bir telefonu, cep telefonu al eline çek, sinemada yayınla şeyine geldik. Yani gündüz çekim yapıp e, bilgisayarda bunu geceye çevirebiliyorsunuz.
Muhteşem.
Yani eline bir e, yeşil sopa vereyim onu uzun bir samuray kılıcı olabilir. Her şey olabiliyor. Yani tamamen makyaja, makyözler artık ihtiyaç kalmadı.
Muhteşem.
Çünkü makyajlar da bilgisayarda yapılıyor. Her şey artık bilgisayar teknolojisi.
Muhteşem.
O yüzden e, bir yandan çekim masrafları düştü ama e, çekimden sonraki masraf ona katlandı. O ayrı mesele.
En önemlisi bir de oyuncuların yetenekleri değil mi? Çok iyi oynamaları lazım. Mesela Gaye Hanım'ı bir sürü oyuncu arasından özellikle seçtiniz. Çünkü çok yetenekli değil mi?
Evet, e, kendisi e, birçok e, şeye bakarsanız zaten haberlere bakarsanız Google'da şu anda Sessiz Çığlık filminde 7-8 tane başrol görünüyor. Hepsinden işte Esil Elvan'la başladı o olay. Esil Elvan'ın ardından işte Ebru diye bir kız geldi, o gitti. Yani bir sürü insan geldi gitti. En son işte Elvan'a kadar geldi iş. Elvan'dan sonra işte Gaye'li, Gaye'de karar, karar kıldı.
Muhteşem. Çok teşekkür ederiz. Heyecanla bekliyoruz. Ee, herkese selamlar, saygılar. Görüşmek üzere efendim.
Çok teşekkürler. Ee, buradan da Almanya'ya sevgiler, selamlar. Arkadaşlar da diyor.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Almanya selamlar.
Hoşça, dostça kalın.
Hoşça kalın efendim.
İyi günler, sağ olun.
Evet Eurodays ekranlarından şimdilik bu kadar. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.